Sor bakalım kendine, kendini hiç bildin mi? Gaflet denen lekeyi iman ile sildin mi? Kaybolan adaleti arıyor mu gözlerin? Zulmün hesabını soruyor mu sözlerin? Sor bakalım kendine, gerçekten ayık mısın? Yoksa açık denizde küreksiz kayık mısın? Şeytanın süslediği seraplardan geçtin mi? Kur'an denen pınardan can suyunu içtin mi? Sor bakalım kendine, tefekküre daldın mı? Allah'ın kudretine bakarak hayran kaldın mı? Nimetlere şükrederek ehli takva oldun mu? Beş vakit secdelerde gözyaşıyla doldun mu? Sor bakalım kendine, semaları aştın mı? Kainat dengesinin görkemine şaştın mı? Bir defa ibretle karıncaya baktın mı? Kur'an'ın merceğini gözlerine takıp da. Sor bakalım kendine, hiç tartıya çıktın mı? Makam, mevki, para, pul, putlarını yıktın mı? Bir defa ürperdin mi kıyametin dehşetinden? İnsanlığı katleden şehvetin vahşetinden? Sor bakalım kendine, zulme karşı durdun mu? Azgınlaşan nefsine kelepçeyi vurdun mu? Hiç baktın mı mazlumun kanayan kanlı gözyaşlarına? Sessiz sessiz çatlayan o sabır taşlarına? Sor bakalım kendine, ölmeden hiç öldün mü? Malın zekatını fakirlere böldün mü? Hiç düşündün mü acep lokmanın helalini? Kibir kirlerinin mahşerde vebalini? Sor bakalım kendine, cennete talip misin? O melun şeytanla savaşta galip misin? Dilerim bu sorular sana hayır getirsin. Kalbindeki gafleti ebediyen bitirsin. Kalbindeki gafleti ebediyen bitirsin.